Oha lan bu ne? Arkadaşlar Tom ölmüş. Şuna bakın, Tom'un ölmüş hali çıktı. Görüyor musunuz? Bakın kutudan Tom'un ölmüş hali çıktı. Acaba Tom ölecek mi bu, bu, bu bölümde? Oha lan, lan bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha şuna bakın, Cartoon Cat kaydırana bakın. Görüyor musunuz şu an? Bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yeni bir My Talking Tom Friends videosuyla karşınızdayım. Bugün tekrardan arkadaşlar bu oyunu oynayacağız. Biliyorsunuz ki bu oyunu oynadığımızda başımıza çok kötü olaylar geliyordu. Bakalım bugünkü videomuzda başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan video mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu video tam tamına O F C ailesinden yirmi dört saatte beş bin like bekliyorum. Bu arada kanala abone değilseniz de aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Bir dakika, yorumlar herkes arkadaşlar Tom yazsın. Evet, yorumlara Tom yazan herkese kalp atıyorum. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yine oyuna girer girmez gördüğünüz gibi bir sürü hediye kazandık arkadaşlar. Acaba bu seferki hediyemiz ne? Hemen şöyle bir açıyorum. Arkadaşlar artı bin beş yüz tane otobüs puanı verdi bize şu an. Gördüğünüz gibi bütün otobüs puanlarının hepsini aldım. Aa, bir şeyler oldu bakın. Birinin doğum günü. Şu an birinin doğum günü arkadaşlar. Bakın kimin doğum günü acaba? Tom'un mu yoksa Angela'nın mı? Bakalım kimin doğum günüymüş? Büyük ihtimal arkadaşlar Tom'un doğum günüydü. Tom'un gördüğünüz gibi yeni bir doğum günü olmuş. Tom yeni yaşına girmiş ve Tom gördüğünüz gibi büyümüş arkadaşlar. Yani daha yeni Tom'un doğum günü kutlamışlar. Evet, ilk öncelikle şu Angela'nın karnını doyuralım arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Ne, ne yedirelim Angela'ya? Angela'ya bir tane acı biber yedirelim mi? Angela'ya bir tane acı biber yedirdim. Bakın şimdi nasıl ağzı böyle uçacak, havaya uçacak. Gördüğünüz gibi Angela uçtu havaya. Evet ve geri geldi. Başka ne yedirelim? Bir tane de o zaman pizza yedirelim. Bir tane hadi e, şekerli bir şey yedirelim. Evet, Angela'nın karnı doydu. Son arkadaşlar bir de bunun karnı acıkmış. Hemen bunun da karnını doyuralım. Gel bakayım, sana da bir tane e, bundan verelim. Bir tane dondurma verelim. Hadi bir tane de sana da bir tane de buna da acı biber verelim arkadaşlar. Hadi buna da bir tane acı biber verdik. Ve bunun da ağzı yandı ne yazık ki. Evet, bunun da karnını doyurduk. Şimdi Tom'un tuvaleti gelmiş arkadaşlar. Tom'u hemen biraz tuvalete koyalım. Ondan sonra bakalım. Bakın Tavşan Bekka. Tavşan Bekka gördüğünüz gibi Tom'la konuşmak istiyor. Acaba neden Tom'la konuşmak istiyor anlamadım ama yine Tom'la konuşmak istiyor arkadaşlar. Bu Tavşan Bekka Tom'la aralarında bir şeyler oluyor. Neyse, geçiyorum arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi Hank Hank kaymak istiyor arkadaşlar. O zaman Hank'i ne yapıyoruz? Hemen kaykayına götürüyoruz. Hank sen şurada kaykayınla oyna. Ondan sonra arkadaşlar, aa, Tom'un bir anda tuvaletini açtık. Tom'un tuvaletini açmamamız lazımdı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tarlamıza bir sürü şey ekmiştik. Bunların hepsini toplamamız lazım. Domates ekmişiz. Domateslerin hepsini şöyle topluyorum. Sonra tekrardan şöyle bakın. Tekrardan böyle ekiyorum. Sonra tekrardan suluyoruz böyle. Bak hop şöyle suluyoruz. Şöyle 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 suladım arkadaşlar. Bunlar büyüyecek. Ondan sonra bize yine meyve verecek. Acaba hangi meyveyi verecek artık onu ben bilmiyorum. Siz yorumlara yazın. Domates vermiş. Acaba bundan sonraki bölümde o ne verecek?
Çıktım arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi hepsi bir görevle uğraşıyor. Angela gördüğünüz gibi bununla oynamak istiyormuş. Angela bir dakika, biz Angela ile ne oynayalım biliyor musunuz? Neyse Angela hadi bunu oynasın. Tamam mı? Angela sen bunu oyna. Evet. Tom çıktı arkadaşlar. Tom'la şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Efsane bir oyun oynayacağız. Çok güzel bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi Tom'la havuz kapışması oynayacağız arkadaşlar. Havuz kapışmasında böyle e, onları havuzun dışına atmamız lazım. Bakın gördüğünüz gibi havuzumuz açıldı şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi ben buradaki Tom'um arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini havuzun dışına atmamız lazım. Bak bak bak, Angela bize saldırıyor. Bak gel bakayım seni şöyle bir havuzun dışına atayım. Onu havuzun dışına attık arkadaşlar. Şimdi Angela'yı sıraya sırada atma. Hadi bakayım. Şimdi Angela'yı havuzun dışına atıyoruz. Hadi bakayım Angela. Hadi Angela'yı da attık. Hayır, biz de atmaya çalışıyorlar. Hayır, biz de attılar. Arkadaşlar bizi de havuzun dışına attılar ve işim bitti yazdı. Yenildik ne yazık ki. Evet yenildik, yapacak bir şey yok. Yenildik arkadaşlar. Tekrardan şöyle tekrardan başlıyoruz. Çünkü yenildik. Gördüğünüz gibi Tavşan Mekka bizi havuzun dışına attı. Neyse. Oha arkadaşlar oyuna bir şeyler oldu bakın. Lan oğlum oyuna bir şeyler oldu. Arkadaşlar lan oyuna bir şeyler oldu. Oyun yine bozuldu. Bir dakika, bizi havuzun dışına attılar. Hemen onları havuzun dışına atmamız lazım. Arkadaşlar bakın şimdi Angela'yı havuzun dışına atamadık. Neyse Ginger'ı atalım. Hadi bakalım gel buraya Ginger. Ginger'ı havuzun dışına atalım derken kendim de havuzun dışına çıktım ve yenildik ne yazık ki. Evet arkadaşlar çıkalım bu oyundan, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi burada da yenildik tekrardan. Evet şimdi arkadaşlar aldım hepsini, hepsiyle kutu açmaya gidiyoruz tabii ki de. Evet şimdi hepsiyle kutu açmaya gittik arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim biliyor musunuz? Top alanına, şuradaki top alanına gidelim. Ve burada güzel güzel kutular açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü kutular var. Hangilerinden açalım? İlk bir kırmızıdan başlayalım. Kırmızı bir kutu açalım. Aa, ha, şu kırmızı kutuyu açalım. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı çıktı. Şunu açıyorum. İki tane tokmak çıktı arkadaşlar. Şöyle geçiyorum. Şunu açıyorum. otuz tane altın çıktı. <gasps> Oha! Lan bu ne? Arkadaşlar Tom ölmüş. Şuna bakın, Tom'un ölmüş hali çıktı. Görüyor musunuz? Bakın kutudan Tom'un ölmüş hali çıktı. Acaba Tom ölecek mi bu, bu, bu bölümde? Bilmiyorum ama gördüğünüz gibi Tom'un ölmüş hali çıktı. Anlamadım. Bir dakika ya. Bir dakika, Tom ölecek mi acaba? Arkadaşlar bilmiyorum. Neyse Tom şu an resim çizmek istiyormuş. Tom şöyle resmini çizsin. Angela burada. Hank burada. Gelin arkadaşlar Hank'le şu kaydırma, kaydırak oyununu oynayalım. Hop bak bak şöyle bir zıplıyorum. Hop bir daha zıpladım. Hop şöyle bir daha zıplıyorum. Bir daha zıplıyorum. Bir daha zıplıyorum derken zıplayamadım. Şuradan bir daha zıplıyorum. Hop bir daha. Aha öldük. Arkadaşlar bir kalbimiz kaldı. İki kalbimiz kaldı. Bir tane kalbimizi kaybettik. Gördüğünüz gibi oraya çarptığımız zaman kalbimiz gitti. Şöyle bak zıplıyorum. Hareketler falan yapacağız. Hop şöyle.
Abo arkadaşlar bir tane daha kalbimiz gitti. Bir tane kalbimiz kaldı şu anda. Gördüğünüz gibi bir tane kalbimiz kaldı şu anda. Şöyle geçiyorum hop. Şöyle şöyle. Öldük. Evet arkadaşlar ne yazık ki öldük. Gördüğünüz gibi. İlk başta oyun bozuldu. Sonra Tom'un ölmüş hali çıktı arkadaşlar kutudan. Gördüğünüz gibi. Neyse bakın arkadaşlar Ginger Becca ile konuşmak istiyormuş. Siz ikiniz bir konuşun bakalım. Tamam mı? Bak tekrardan otobüse binip kutu açıp açmaya gidebiliriz aslında. Neyse Tom'u alayım ben şöyle. Tom neredesin Tom? Tom. Tom burada arkadaşlar. Tom'la bakın şuradaki teleskoptan bakacağız. Dünyanın dışına bakacağız. Evet arkadaşlar bunlar uzaylı gördüğünüz gibi. Dünyanın dışındaki uzaylılar. Bakın buradan gezegenleri görebilir misiniz? Bakın gezegenleri görüyor musunuz? Dünya nerede acaba? Dünya neredesin? Bakın arkadaşlar gezegenleri görüyor musunuz? Dünya nerede? Aa arkadaşlar uzaylılara bakın. Bakın uzaylılar da burada gördüğünüz gibi. Neyse gördüğünüz gibi bir sürü uzaylı var. Buradan çıktım hemen. Aa burada bir kitap var. Bu kitabı bir açtım. Aa arkadaşlar kitabın içinden bir sürü şey çıktı. Neyse çıkalım buradan da. Değişik değişik şeyler keşfediyoruz bu oyunda. Gördüğünüz gibi bakın Angela'nın şu üstündeki yıldızı aldım arkadaşlar. Hop şu Cin, Hank'in üstündekini de aldım. Ama evimiz çok pis. İlk öncelikle evimizi temizlememiz lazım. Ginger gel bakayım sen buraya. Sen şu evi bir temizle. Tamam mı arkadaşlar? Tom oradan teleskobuna bakıyor. Aa, Angela buraya girmek istiyormuş. Angela buraya girsin bakalım arkadaşlar. Angela burada gördüğünüz gibi tekrardan bu oyunu oynamayalım. Yok bu oyun çok sıkıcı. Artık bu oyunu oynamayalım arkadaşlar. Başka ne oyunu oynayabiliriz? Şöyle Tom neredesin Tom? Tom gel bakayım sen buraya. Tom'un üstünü değiştirelim arkadaşlar. Tom'un gördüğünüz gibi yeni kıyafetler. Vay arkadaşlar bu nasıl? Tom'a bu kıyafeti giydirelim mi? Bence çok güzel bir kıyafet. Bunu giydirebiliriz. Bunların hepsini açmadık arkadaşlar. Bunlar kilitli. Bunu giydirebiliriz. Bence bu gayet güzel. Bakın arkadaşlar Tom'a güzel bir kıyafet giydirdik. Gel bakayım şuraya sen Tom. Tom'la arkadaşlar şöyle bir görev tablosu var. Aa bir tane kutu verdi arkadaşlar. Kutuyu bir açıyorum. elli tane altın çıktı içinden. beş yüz tane otobüs puanı çıktı. Gördüğünüz gibi. Bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi aa spor şapkası çıktı. Hadi bakalım şu spor şapkasını Tom'a koyduk. Evet gel bakalım Tom sen buraya. Aa arkadaşlar orada birine bir şey olmuş. Bir dakika. Aa, aa Tavşan Bekka hastalanmış. Bir dakika Tavşan Bekka'yı hemen arkadaşlar iyileştirmemiz lazım. Şöyle. Evet Tavşan Bekka'yı şimdi şöyle iyileştirdik arkadaşlar. Hop böyle. Çok değişik bir şekilde Tavşan Bekka'yı iyileştirdik. Hop böyle Tavşan Bekka iyileşti. Tamam. Tom neredesin Tom? Tom gel bakayım sen buraya. Tom'a sorular soracağız arkadaşlar şimdi. Tom oyun neden bozuldu?
Onur bilmiyorum ama oyuna bir karakter girdi.
Arkadaşlar oyuna bir karakter girmiş. Tom oyuna hangi karakter girdi?
Onur sanırım yine Cartoon Cat geldi. Beni öldürmeye çalışıyor.
Beni öldürmeye çalışıyor diyor.
Tom, Cartoon Cat seni mi öldürecek?
Evet Onur şu an bana saldırıyor. Ondan kaçıyorum ben.
Arkadaşlar bana saldırıyor diyor. Tom, Cartoon Cat'ten hemen kaç yoksa seni öldürür.
Tom, Cartoon Cat'ten hemen kaç yoksa seni öldürür.
Arkadaşlar cevap vermedi, bir dakika. Tom, Cartoon Cat'ten hemen kaç yoksa seni öldürür.
Onur kaçamıyorum şu an beni öldürmeye çalışıyor. Şu an bana vuruyor. Aa.
Ha, arkadaşlar bakın Tom'a vuruyor, Tom'u öldürüyor. Tom, peki Cartoon Cat oyuna girdi mi?
Onur bahçede Cartoon Cat'i gördüm ve Cartoon Cat kaydırağı da var.
Cartoon Cat kaydırağı mı? Arkadaşlar oyuna Cartoon Cat kaydırağı gelmiş. Karton, Cartoon Cat kaydırağı biliyorsunuz ki Ginger'ı öldürmüştü. Sen bahçede Cartoon Cat kaydırağını mı gördün?
Evet Onur bahçede Cartoon Cat kaydırağı var. İstersen git bir bak.
Arkadaşlar gidip bir bakalım. Oha lan. Lan bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha şuna bakın, Cartoon Cat kaydırağına bakın. Görüyor musunuz şu an bakın. Oha. Arkadaşlar Cartoon Cat kaydırağına bakın. Tom'u Tom'u öldürdü. Tom öldü şu anda, bakın görüyor musunuz? Cartoon Cat kaydırağına bakın. Oha bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Cartoon Cat kaydırağı. Oha oğlum bu ne lan? Arkadaşlar oyunu kapatıyorum ben. Kendinize çok çok iyi bakın. Görmüş olduğunuz gibi oyuna Cartoon Cat kaydırağı girdi. Ve Cartoon Cat kaydırağı Tom'u öldürdü arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.